Let's go!
Dayak yemekten bıktık ya. Ulan nasıl bir lifting simulator'a girdik? Yemin ediyorum kas yapma simülatörüne mi girdik? Dayak yeme simülatörüne mi girdik? Belli değil ya. Ulan ben kas yapacağım derken resmen yağ çuvalı gibi oldum yemin ediyorum arkadaşlar. Bir adama bak, bir de bana bak abi. Bir adama bak, bir bana bak. Bir adama bak, bir bana bak ya.
Hey, go get him, Rocky!
Arkadaşlar şarkıdan dolayı çok gaza geldim galiba. Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte lifting simulator oynuyoruz. Yani kas yapma simülatör oynuyoruz arkadaşlar. Bugün yanımda Parodi Ünlüler serisinde Enes Batur var arkadaşlar. Abi adam resmen Enes Batur'un kıyafetiyle birebir giyinmiş ya. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Abi adam Enes Batur'un eşofmanını birebir giymemiş mi arkadaşlar ya? Parodi Ünlüler serisinde bugün yanımızda Enes Batur var ve Enes Batur'la birlikte kas yapacağız arkadaşlar. Hangi parodi ünlüyü getirmemizi istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi altmış milyon güç kastık abi. altmış milyon güç kastık ve o altmış milyon güç ile arkadaşlar bugün yeni alışverişler yapacağız. Şöyle altmış milyon artık baksanız abi kasıyorum direkt sell yazıyor. altmış milyonu arkadaşlar sizlerle beraber sell yaptım ve sattım. Of be, ulan bir rahatladım, şiştiydim ya arkadaşlar, harbiden şiştiydim yani. Şimdi arkadaşlar altmış yedi milyon paramız var ve altmış yedi milyon parayla hemen bu kısma giriş yapıyorum. Aga şurada çok acayip malzemeler var almamız gereken arkadaşlar. Hemen on sekiz milyona şunu alacağım. otuz milyon flag diyor. Ulan bayrağı otuz milyon para mı verilir arkadaşlar? Vereceğiz artık, yapacak bir şey yok. otuz milyon da bayrağa para verdik arkadaşlar. Şu kısma geldim. Bu kısımda acaba kaç paralar? Allah'ım çok para olmasa bari dedim ve yirmi beş milyonmuş arkadaşlar. Bugün bu videoda arkadaşlar yirmi beş milyonluk bu malzemeyi de almaya çalışacağız. Hemen bakalım nasıl gelişim sağlıyoruz. Hemen bakalım. Oha! Oha! Ulan var ya şunu Türk bayrağı yapsaydık gerçekten. Oha abi çok iyi değil mi ya? Deli gibi kasıyoruz şu anda. Adam suratımıza suratımıza vuruyor. Ulan kardeşim suratımıza suratımıza vurdun ya.
Aga be, bir dakika dur. Yukarı doğru çıkıyorum. Sizlerle birlikte biliyorsunuz geçen videoda biraz Robux harcamıştık ve bir ayağı bir kasmıştık arkadaşlar. Ama bugün Robux harcamak yerine arkadaşlar tam tamına altmış milyon parayı, gücü arkadaşlar kastık ve paraya çevirdik. Parayla da biraz alışveriş yapacağız ve bu rakamı biraz daha yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? İrileştim. Hayvan gibi bir kirpi oldum ya. Bu kadar büyük kirpi mi olur arkadaşlar? Gerçekten kirpi de hayvan ama ayrısı. Önemli değil. Şu bayrağı kasa kasa artık ciğerimiz soldu artık. Bir, ya bayrak kasılır mı arkadaşlar ya? Gerçi ben motosiklet kasmıştım bundan önce. Şimdi daha güzel olacak arkadaşlar. Daha hızlı kasacağız. Şimdi arkadaşlar bir nokta altmış sekiz, bir nokta yedi milyon. Arkadaşlar sol tarafı yirmi milyon, pardon yedi milyon yapasıya kadar arkadaşlar devam edeceğim. yirmi milyon, yirmi beş milyon yaptığımızda direkt ne yapacağız arkadaşlar? Hemen sağ tarafı güçlendirmek için gideceğiz. Yeni bir malzeme alacağız arkadaşlar. Oo Enes, vallahi sen baya baya kardeşim kilo aldın, kaslar yaptın, yemin ediyorum var ya. Şey, protein tozu mu kullanıyorsun kardeşim? Yani protein tozu olmazsa olmaz yani. Şuna bakar mısınız abi? Resmen deli gibi kasmış. Suratımıza suratımıza vurdu ulan, dayak yemekten ciğerimiz soldu be. Aga be ulan, dünyayı kastedin. Ulan biraz önce var ya, Şerif ne olmuş ya, yaratık olmuş yemin ediyorum. Adam kas kas kas. Ulan şunlardan dayak yemekten yorulduk arkadaşlar. Sabahtan beri videoyu çekmeye çalışıyorum. Adamlar suratlarımıza suratlarımıza vuruyor artık. Bıktım ya. Adam kas yapmakta kas yığına dönüşmüş. Tipe bakar mısınız Allah'ını seversen? Şeytan tipli şey. Mountains. Everest'ler de var. Allah'ım bunlar abi tek atıyor ya. Adamların tek işi şurada kas yapmak abi. Adam sabahleyin A F K bırakıyor bunu. Akşama kadar kas yapıyor. Adamın vücudu tamamen kaslı oluşmuş. Tipe bakar mısınız Allah'ını seversiniz? Bakın bende en azından yağ var biraz. Yağlarımı yakmayı seviyorum. Arkadaşlar şu anda kasmaya devam ediyoruz. Kasmaya devam ederken yani gerçekten kasmaya devam ediyoruz. Çünkü kaslarımızı arttırıyoruz. Kaslarımızı arttırdıkça da şuradaki stretch artıyor abi. Stretch arttıkça da paramız artıyor. Bugün şöyle yirmi beş milyonluk malzemeyi alasıya kadar arkadaşlar zorlanacağız. Birazcık da yorulacağız. Flag'ı aldım arkadaşlar. Flag'ı size göstermemiştim. Bu bayrak olayını da sevmiyorum ama yine de aldım arkadaşlar. Rebirth yapmayacağım bugün ama çok isterseniz, Rebirth yapıyorsanız arkadaşlar, yapmamı istiyorsanız bunu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Siz de kaçıncı Rebirth'taysanız bunu yorumlara yazarak bizlere destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şu adam diyor boyunu biraz da uzatsa Mars'a değen ilk insan olacak diyor. Harbiden adam, yemin ediyorum arkadaşlar, şu tipe bakar mısınız? Herif gerçekten dünyadan çıkmış uzaya doğru yolculuk yapıyor. Arkadaşım sen bize vurma artık, vurursan ya dokunmanla beraber zaten bayılıyoruz arkadaşlar. Direkt yere düşüyoruz ve ölüyoruz. Bu kadar basit <laughs> yani. Adam bizi gerçekten tükürüyle boyuyor. Aga be ulan var ya, şuna bakar mısınız? Kollarım şişti, bir şey oldu. Ulan ben kas yapacağım derken resmen yağ çuvalı gibi oldum yemin ediyorum arkadaşlar. Bir adama bak, bir de bana bak abi. Bir adama bak, bir bana bak. Bir adama bak, bir bana bak ya. Abi selamünaleyküm. E, ya sana yanlışımız olmaz. Bizim sana yanlışımız olmaz kardeşim. Bizim seninle işimiz olmaz.
Sen bizim reisimizsin, saygılar. Şuradan kaçalım abi. Enes sen de kaç kardeşim. Bu adam gözümüze gözümüze vuracak ha. Kafamıza kafamıza vuracak kardeşim. Uzaklaşalım buradan. Enes'ciğim seni dualliye davet ediyorum kardeşim. Dualliye var mısın? Benimle dualliye var mısın kardeşim? Bak gel burada. Ulan bu ringde bacağımız sığmaz bizim ama yine de bir şekilde ka- kapışacağız kardeşim. Gerçi senin beni paranı dövme ihtimalin daha fazla ama hayırlısı be kardeşim. Haydi bakalım saldırıyoruz, düelloya gel. Gel bakayım buraya. Gel kapışalım. Gel buraya. Gel gel gel. Kaçma kaçma, gel buraya gel. Ya gel buraya. Allah seni kahretmesin. Oha adama <laughs> gerçekten <laughs> adama dokunmamla öldü ya. Böyle bir şey var mı? Kardeşim dur dur gel, tamam gel gel. Evet şaka yaptım lan, şaka yaptım sana. Gel buraya gel. Adama dokunmadım lan, daha daha dokunsaydım iyiydi ya. Artık sel yapıyorum arkadaşlar. Sel yaptıktan sonra gideceğim. Şuraya geldik abi. Sel yaptık. Buradan bu kısmına geleceğim abi. Hemen şu yirmi beş milyonluk malzemeyi de alacağız arkadaşlar ve üç yüz milyona gücümüzü arttıracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi daha iyi kasacağız abi. Şimdi deli gibi kasacağız. Daha güzel kasacağız şimdi. Oo ulan adam suratımıza suratımıza vurdu. Yeter artık lan be lan, dayak yemekten bıktık ya. Ulan nasıl bir lifting simulator'a girdik? Yemin ediyorum kas yapma simülatörüne mi girdik? Dayak yeme simülatörüne mi girdik? Belli değil ya. Enes sen de kaç kardeşim, bu herif manyak. Bu herif manyak, kaçın abi. Kaç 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 kaç. Komik oldu ya, yemin ediyorum var ya. Aga adam ne zaman şu kocaman devasa adamın yanına gitsek adam bizi dövüp gönderiyor abi. <laughs> Böyle bir şey var mı ya? <laughs> Aga be, aga be. Arkadaşlar şöyle boyunda şöyle yaratık gibi olanlar varsa bana yorumlar kısmına yazsınlar arkadaşlar. Gerçekten öyle bir adam korumaya ihtiyacım var abi bu oyunda. Bu oyunda korumaya ihtiyacım var abi. Adamlardan dayak yemekten bıktık ya. Adam suratıma suratıma vuruyor abi. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın. Bir de göz, tek gözlükle korsan şey yapmış. Montajlamış. Aha. Ulan bana vuruyor. Kardeşim bana vurma işte bak. Bana vurduğunda öleceksin, yapma ya. Yapma. Enes'cim vurma kardeşim, vurma. Bak öleceksin. Dokunacağım öleceksin. Bayrakla öldürürüm seni. Bayrakla gel buraya. Gel seni bayrakla bak. Şu bayrağın kumaşıyla öldürürüm seni. Gel buraya. Gel gel gel. Sen tatlışko musun sen? Sen tatlışko musun? Sen öldün mü? Sen havada mı öldün? <laughs> Aga be. Arkadaşlar en azından bunları öldürebiliyoruz. Yani şu herifi öldüremezsem de onu öldürebiliyorum yani, öyle söyleyeyim. Kendimden güçsüzleri öldürmeyi severim arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. <laughs> Aga. Arkadaşlar ben oyun oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Lifting Simulator videolarımızın devamını gelmesini istiyorsanız bunu yorumlar kısmında yazarak destek verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşçakalın.